Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kivili muhallebi yapacağız. Kivili muhallebi nasıl yapılır? Videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde de sunum yaptım. Gerçekten enfes oldu. Tadı, her şeyi çok güzel. Hem ekşi hem tatlı, ikisi bir arada o kadar güzel olmuş ki gerçekten çok güzel. Gözünüze hitap etmiştir umarım. O zaman videoya başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yine dışarıdaki sesten dolayı özür diliyorum. Karşı tarafta bir mantolama yapacaklar. O yüzden çok gürültü gelebilir. Şimdi öncelikle ne yapacağımdan bahsedeyim. Zaten e, videonun altında okumuşsunuzdur. Kivili muhallebili bir tatlı yapacağım. Bardak tatlısı ya da kup tatlısı diyebiliriz. Öncelikle malzemelerimi sayayım. altı tane kivi, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı su ve bir çay bardağı şeker. Şimdi bunları kenara alayım arkadaşlar. Hemen e, kivilerimi soymaya başlayacağım. Kivilerimi soyduktan sonra kivilerimi rondodan geçireceğim. Püre haline getireceğim yani. Püre haline getirdikten sonra ocağıma alıp bunu jöle haline getireceğim. Ee, o zaman aşamalara devam edelim. Evet, kivilerimi gördüğünüz gibi soydum. Ay, çok güzel gözüküyorlar gerçekten. Şimdi e, bunları hemen e, rondomu çıkarayım. Ortadan ikiye bölüp atıyorum. Şimdi şöyle bir daha göstereyim. Şimdi buna robotumu taktım. Şöyle. Bunu çekiyorum arkadaşlar.
Aşırı derecede çok güzel eşki kokuyor. Ben çok seviyorum eşkiyi. Şöyle göstereyim size de. Bu kıvamda olacak. Hemen e, küçük bir tenceremi alıyorum. Küçük tenceremi aldım. Şöyle içine hemen döküyorum. Su dökeceğimiz için yarım su bardağı suyumu içine koyuyorum bunun. İçini bir temizleyelim. Evet, şöyle döktüm. Şöyle. Bir çay bardağı şekerimi koydum arkadaşlar. Sonrasında bir buçuk yemek kaşığı nişastamı da ekliyorum hemen. Hemen karıştırıyorum. Topaklanmasın çünkü. Bunları hemen arkaya alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde rengi. Şu şekilde göstereyim size de. Hemen bir tripod değişikliğiyle e, karşınızdayım tekrardan. Şimdi bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç topaklanma olmadı nişastamda. Şimdi bunu ocağıma alacağım. Bunu kaynatacağım. Ee, bunu yaptıktan sonra da e, bardaklara şeklini vereceğim. Ardından da muhallebi yapmaya geçeceğiz. Muhallebinin de e, malzemeleri burada. Şimdi o zaman bunu ocağımıza alalım. Şimdi ocağıma aldım gördüğünüz gibi. Hemen size ayarlayayım. Şu şekilde. Şöyle. Evet. Ocağımın altını yakıyorum. Alalım size. Rengini görebiliyor musunuz? Evet, şu an görünüyor. Çok güzel oldu. Rengi de güzel. Şöyle. Buram buram kivi kokuyor gerçekten. Şimdi ben bunu arkadaşlar ocaktan alıyorum ve bardaklarımı boşaltırken de gösteriyorum size. Arkadaşlar şimdi ben bunları yamuk e, desen vereceğim için böyle kaselerim var benim. Bunların içine koyacağım. Şu şekilde.
Biraz daha yamuk koyabilirim aslında ama olmuyor. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde dizdim. Şimdi bunlara tek tek dolduracağım yarım yarım. Ardından da muhallebi yapacağım. Bunlar soğurken, soğuduktan sonra muhallebimi de onun şekline göre içine dökeceğim. Şimdi ilk olarak şunları hemen ileriye alayım. Şöyle bir tanesiyle başlayalım. Böyle koydum arkadaşlar. Öyle dursun bakalım. Şimdi ikincimizi dolduruyorum. Şöyle yakından göstereyim size de. Ve çok güzel. Şimdi muhallebisi için hemen tencereme alıyorum ve geliyorum. Evet, sıradaki yapacağımız şey muhallebi arkadaşlar. Şimdi üç su bardağı sütümü tencereme alıyorum.
Evet, şimdi iki kaşık unumu ekliyorum sütümün içine. iki kaşık nişastamı ekliyorum sütümün içine. Şöyle ekledim. Ve bunları topaklanmadan iyice karıştırıyorum. Bir çay bardağı şekerimi ekliyorum. Onu da iyice karıştırıyorum. Muhallebiyi kaynattıktan ve işi bittikten sonra muhallebinin krem şantimizi içine dökeceğiz arkadaşlar. Şu an değil ama. Bir koyu kıvama gelsin, ondan sonra dökeceğiz. Şimdi bunu tekrardan ocağıma alıyorum. Evet. Evet, ocağıma geldik. Bunu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar, muhallebi kıvamına gelene kadar. Ee, şimdi arkadaşlar e, muhallebimi aldım ocağımdan. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Gayet de çok güzel oldu. Şimdi krem şantimi içine dökeceğim ve blenderımla karıştıracağım. Ve şöyle göstereyim. Şimdi yavaş yavaş dolduralım üstünü. Bozulmasın diye şu an böyle dolduruyorum. Kaldıracağım geri kendini. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi bunu böyle dolduracağız.
Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu şurası. Evet arkadaşlar, şu anda hepsini doldurdum. Şimdi kaşıkla bunları düzelteceğim. Kaşığı alıyorum ve böyle düzeltiyorum üstünü. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.